Herkese merhabalar, yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber günlük bir vlog çekiyorum ve bugün ilk defa pazar günümü vloglayacağım. Normalde hiç pazar günümü vloglamamıştım ve elim çok titriyor, <laughs> pardon bir dakika. Evet, şimdi okey. Şimdi bugün yapmamız gereken bazı işler var. O yüzden erken kalktık. Hemen banyoya girdim. Saçlarımı yıkadım. Ve daha sonrasında şimdi giyineceğim ve çıkacağız. Çünkü bugün kaş aldırma ve kirpik lifting randevum var. Daha öncesinde kirpik lifting hayatıma sadece bir kere yaptırdım. O da mezuniyet zamanındaydı ve çok güzel olmuş. Yani çok beğenmiştim. Acayip olay bir şeydi. O yüzden şimdi kış mevsimi gelmişken hazır, yani böyle sonbahar gelmişken bir kere daha yaptırmak istedim. Bir de biraz hastayım galiba. Sesim kötü. Ayrıca de kaşlarımı aldıracağım. Kaşlarımı 4. ya da 3. falan aldıracağım. 4 olabilir. 4. aldıracağım galiba. Ama burada hiç vloglamadığımı fark ettim. Instagram'da videolarım vardı ama bugün buraya da çekmek istedim sizler için. Şimdi hemen giyinip çıkacağım. Makyaj falan yapmayacağım çünkü zaten hani kaş aldırırken, kirpik lifting yapılırken makyaj istemiyorlar. Bir de şurada sivilcem var. Hemen onun üzerine şu sivilce bantlarından yapıştıracağım bir tane. Çok fazla içindeki böyle o beyaz şeyi alıyor mu? Bence almıyor ama bilmiyorum. Göreceğiz bugün. Dün bir tane gezme vlogu attım. Umarım sevmişsinizdir o videoyu da ve çok güzel yorumlar geldi. Yorumlarınızı okurken o kadar mutlu oluyorum ki yani anlatamam. Böyle böyle okuyorum yorumlarınızı. Siz çok güzel yorumlar yapmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Takılarımı takayım. Hayatımda kirpik liftingi ikinciye yaptıracağım. İlk yaptırdığıma gerçekten memnun kalmıştım. O yüzden şu anda bunu yaptırmak için heyecanlıyım. Sadece makyajsız gidiyorum. Bir tane sivilce bandımla beraber gidiyorum. Dudak ürününden süreyim. Bendeki 402 numarası. Anneme de 402 numarasını aldım. Ve çok güzel rengi bence. Ben çok beğeniyorum. Kirpik lifting yaptırırken uzun süre hani bekliyorsunuz. Böyle gözleriniz kapalı bir şekilde, kirpikleriniz geriye taranmış bir şekilde bekliyorsunuz. Ve aslında sıkılmıştım ve annemin söylediğine göre ben, yani annem şunu iddia ediyor. Ben biraz uyumuşum geçen sefer. Olabilir çünkü ben hiçbir şey yapmadan durunca uyumama ihtimalim sıfır yani. Gerçekten sıfır. O yüzden bu sefer de belki bilenleriniz vardır. Daha önce bir videoda bahsetmiştim. İstanbul Senin uygulamasına girip dinle bir uygulamasına bir aylık ücretsiz şey alabiliyorsunuz. Ve ben de buradan bir tane kitap dinleyeceğim. Elif Şafak'ın 10 dakika 38 saniye adlı bu kitabını, <laughs> bunu dinleyeceğim. Zaten eğer ki İstanbul Senin uygulamasına dinle bir ya da işte sesli kitap uygulaması yazarsanız direkt karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Yeni bir şey deneyeceğiz sizinle beraber. Küçük bir spoiler göstereyim şöyle. Bir de akşama, size bugünkü olayları anlatıyorum şu anda. Akşama günümüz var. <laughs> Bizim akrabalar arasında yaptığımız bir gün günü var ve ben gün günlerini çok severim. Kendi lisemde de arkadaşlarımla, kız grubumuzla beraber gün günü yapmıştık. Ve akşam oraya gideceğiz. Orada çok bir şey çekmem ama o da var yani. Bu pazar böyle bir yoğun bir pazar. Kaşlarıma ve kirpiklerime bir bakın. Şu an böyle taramamışım. Bir dakika tarayıp geliyorum. Kaşlarımda dökülme oldu. Ya zaten Dökülme haricinde de belki bilenler, ben 2 sene önce Datça'da kaşımı ağaca çarpmıştım ve hani çok kötüydü, öyle bir kan revan <laughs> ve yani böyle pamuk getirdiler, pamuğu koydum böyle, pamuğu kaldırdım ve pamukta kan var ama kanın üzerinde bir sürü kaş var. Korkunç bir geceydi zaten. O yüzden şurada orasını bilmeyen insanlar, yani yara olduğunu bilmeyen insanlar kaşın niye öyle, önceden kaşlarımı aldırmadan önce kaşın ortasında yarık var falan daha çok belli oluyordu. Kötü duruyordu yani. Ama yapabilecek bir şey yok çünkü oraya herhangi bir vitamin diyorlar. Yani vitamin yaptırma şansınız da yok çünkü neden diyeceksiniz? Çünkü oradaki hücreler ölmüş yani, anladınız mı? Onun üzerine kaş çıkma ihtimali artık yok. Hazırsak artık çıkalım.
Sol tarafta mı yatıyor?
Evet, sanki. Değil mi Begüm? Sol tarafına mı yatıyorsun?
Çünkü sol tarafınızda mı yatıyorsunuz sürekli?
Aha.
Ha, kirpikleriniz çok dökülme olup çıkıyor ya.
Evet.
Bebek kirpikleriniz var burada.
Değil mi? Geçen sefer de bunu konuşmuştuk.
Evet. Çok etkiliyor ya. Bir gözünüzü açın. Yanma bir şey hissediyor musunuz?
Ha.
Vallahi bu sefer daha güzel oldu Begüm.
Oha. Evet, boyu çok uzun. Nasıl oldu?
İçine sokacağım belki.
Kıvırınca şöyle biraz daha toplu da durabiliyor. Nasıl ama? Nasıl? <laughs> Ay, çok güzel olmadı mı? Ama çok mu uzun? Bakar mısınız şuna? Ya forma dediğiniz tamam okey ama hani <laughs> bu ben <laughs> bu çok uzun sanki. Kıvırmadan da olmuyor ve XS'si yokmuş, S'si varmış. Ve S'si bana inanılmaz büyük. Bilmiyorum, böyle oldu. Ama çok beğendim. Bence çok güzel duruyor. Yani 100. yıl forması olması ayrı bir puan. Galatasaray forması olması zaten ayrı puan, sonsuz puan. Beğendim. Ama bilmiyorum, çok büyük gibi geldi. Çünkü çok uzun. İçime sokarsam belki güzel durabilir ancak ama şöyle çok uzun yani. Meyve olarak mı geçiyor limon? Limonu görebiliyor musun?
Göremiyorum.
Harbiden meyve olarak geçiyormuş.
Evet selam, ben geldim. Ve nasıl olmuş? Çok beğendim. Kirpiklerimi çok beğendim ve kirpiklerimi yapan kadın dedi ki hani daha fazla yaptığında her bir sefer bir öncekinden daha güzel olur. İlk sefer olduğu için daha hani farklı oluyor. Bir de kitap aldım Amazon'dan. 2 gün önce aldım ve bugün pazar olmasına rağmen teslimat yaptılar yani. Şu arkadaki koltuğu düzeltmedim ama neyse. Bu kitap geldi. Bu kitabı ben bir kitap kulübüne bilet aldım. Bu pazar, haftaya pazar için ve bir hafta içerisinde bu kitabı bitireceğim. Ve gerçekten okumak istediğim bir kitaptı. O yüzden çok merak ediyorum. Bir hafta içerisinde bu kitabı bitireceğim ve harfleri falan bayağı küçük küçük ve kalın bir kitap. Her gün 100 sayfa okumam gerekiyor. Bugünden itibaren başlarız yavaş yavaş. Haftaya pazara kadar bitirip kitap kulübüyle beraber konuşacağız. O gün de vloglamak istiyorum umarım ki. Şimdi ise dinlenmek istiyorum çünkü gerçekten oturduğum sandalye çok rahatsızdı. O yüzden belim çok ağrıdı. Çünkü bu kirpik lifting yapılırken bayağı bekledim ve kitaptan bir saat dinledim ve acayip keyif aldım arkadaşlar. Yani size anlatamam. Gerçekten çok keyif aldım. Oturuyorum, hiçbir iş yapmıyorum ama kitap dinliyorum ve kitap dinlerken daha böyle dizi izliyormuşum da sadece hani altyazılarını görmüyorum, neler yaşandığını görmüyorum ama arkadan dinliyormuşum vibe'ı veriyor bana her seferinde. Çok güzel bir kurgusu vardı şu an. Yani izlerken gerçekten izlerken mi Allah söyletti. Dinlerken gerçekten keyif aldım şu anda. Kirpiklerime biraz daha bakmak istiyorum. Şu an hiç makyaj yok yüzümde. Doğal beni görüyorsunuz. Şuradaki yaramı üçüncüye soyduğum için artık orası full kırmızı. Biraz dinleneceğim. Sonra da ailece kahve içeceğiz. Ve o şekilde birkaç tane editlemem gereken 2 tane Reels videosu var. Onları editleyeceğim bir de. Şimdi ceviz ağacı deneyeceğiz ama aynı zamanda Reels'a çekeceğim için şuraya telefonumu da koydum. Instagram'dan Reels olarak da izleyebilirsiniz. O zaman hemen açalım yani. Çok merak ediyorum. Şimdi fiyatını da söyleyeyim. 450 lira. Ceviz ağacından aldık ve herkes burayı öneriyor. Mesela işte Bolçi çıkarmış, Ülker çıkarmış ya da Güllüoğlu çıkardı dediler ya da başka yerler yapıyor, onları da biliyorum ama onlar da beğenmeyenler vardı ama hiç ceviz ağacını beğenmeyen yoktu ve o kadar güzel kokuyor ki. Gerçekten çok güzel çikolata kokuyor ve bu anı bekliyoruz şu an ailecek. <laughs> Hep beraber bunu bekliyoruz ama tabii ki ailenin influencer, tek influencer olarak bunu açmak bana düştü. İçine bakın. O kadar akışkan değil ama tadı çok güzel ve içinde kadayıf var yani. Ve hani onun kıtırtısı bence güzeldi, beğendim. Alınır mı değer mi bilmiyorum ama hani tat olarak bakarsanız güzeldi gerçekten. Şimdi bunu yemeye gidiyoruz <laughs> ailece. Dubai çikolatamızı da yediğimize göre. <laughs> Kirpiklerime bakmaktan anlamıyorum. Kendime kendime nazar değdireceğim bu arada. Çok beğendim ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Kitap okumaya karar verdim. Ve ya aslında bir de şey söyleyecektim. Şuradaki sivilcem gitti bu arada. Yani bayağısını bir aldı sivilce bandı. Bu kadar iyi değildi normalde. İşbirliği falan hiçbir şey yok bu arada. Ne Dubai çikolatası <laughs> keşke olsaydı. İşbirliği falan hiçbir şey yok. Ya da Amazon falan dedim. Onlar da reklam değil hiçbiri. Şimdi bu kitabı okumaya başlayacağım. Çünkü çok merak ediyorum. Postitlerimi alayım. Postitleyeceğim çünkü bunun üzerine konuşacağımız için not almak istediğim kısımlar olacak bence.
Strange what desire will Make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna.
Bu vlogda hiç sandalyeme oturdum mu? Dedim sandalyeme oturmadıysam herhangi bir vlogda sandalyeme oturmadan bir video kabul edilemez yani, lütfen. Şimdi akşam yemeğimizi yedik ve ben şu şekilde Türk kahvemi aldım. Bu sabah, yani sabah zaten hemen kahvaltı edip hızlı bir şekilde çıkmıştık. Sabahtan beri Türk kahvesi içmedim. Ya da su da aldım. Su içmeyi unutmayın. Bu videoyu izliyorsanız eğer ki bu bir su hatırlatıcısı. Ve şimdi kitabımı okumaya devam edeceğim. En çok sevdiğim şeylerden biri. Gerçekten çalışma masamda her türlü oturmayı çok seviyorum. <laughs> Size karşı da ayaklarımı uzatmış oldum, kusura bakmayın ama şöyle çalışma masama ayaklarımı uzatıp şöyle kitap okumak abi. Arkada gözüken saçma bir şey var mı? Yok. Böyle kitap okuyorum.
Wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you, with you.
Şimdi makyajımızı yapalım. Geçenlerde şöyle bir ayna almıştım. <laughs> Çok komik gözüküyor. Şöyle bir ayna almıştım Flying Tiger'dan. Çünkü diğer aynam şöyle bir şeydi arkadaşlar. Bu. Hiçbir şey görmüyordum. O yüzden büyük bir ayna aldım. Çok daha işime yarıyor. Şöyle bir üst giydim. Bunu Stradivarius'tan aldım. Çok güzel bir üst. Gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum. Yani böyle tatlış, güzel bir pazar. Kitapta da 45'e kadar falan geldim. Bir şeyler olacak. Ne olacağını bilmiyorum. Yani neler olacağını biliyorum ama ne sebeple olacağını bilmiyorum ve her şeyin başına döndük. Şu an böyle <laughs> gerçekten evde kalıp kitabımı okumak istiyorum. Bayağı heyecanlandım.
Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you.
Evet, bu şekilde hazırım. Rujum sanki bir tık koyu mu kaçtı bilmiyorum ama üzerimdekiyle uydu. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi hemen güne gidiyoruz. Görüşmek üzere.
No, I don't wanna fall in love with you, with you.